Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu benim kanaldaki ikinci videom. Yavaş yavaş yükseltelim bu kanalı da. Ve bugün Steal a Brainrot oynuyoruz. Ve özel sunucudayız. Public server'a çok girmiyorum arkadaşlar. Yanımda arkadaşım varsa niye girmeyeyim? Ama public server'a onun dışında çok girmiyorum. Ben de şey V I P server'a takılıyorum. Bakın hiç kimse yok, V I P server'dayım. Şu an bu arada şöyle bir şey gördüm. V I P server'da kritik noktalara özel sunucularda mevcut değildir diyor. Yani V I P serverlarda oyunu beğenme şeyi yok. Niye yok? Ve bu arada böyle bir ta- tablo var burada. Burada galiba en fazla hırsızlık yapanların şeyi. Bu arada saniyede kaç para kazananların da var. Yani saniyede de kaç para kazanıyorum bir bakalım. Saniyede kaç para kazanıyorum? Yani bir brainrot saniyede kaç para veriyor gibi herhalde. E, saniyede kaç para kazandım? Şimdi bakalım listeye girmiş miyim? Saniyede yüz elli milyar küsür para kazandım. En sonunda yüz doksan yedi milyarmış ya. Ben bayağı para kazandım ama yüz elli milyar küsür kazandım. Ya benim anlamadığım bir şey, o toplu mu diyor yoksa tek bir saniyede mi? Direkt bir saniyede mi? Yoksa biriktirip biriktirip direkt alıp bir saniyede olması mı? Anlamadım arkadaşlar, yorumlarda belirtin. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bin görüntülenme yapalım. Evet, hemen bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar çekilişlerimiz var. Discord sunucumuzdan, yani Discord dediğim V P N'li Discord sunucumuza girmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar soru cevap videosu da yapacağım. Bekleyin onu da. Arkadaşlar şimdi çekilişimizde La Vacca Saturna Saturnita var. Gold, altın. Altın La Vacca Saturna Saturnita'mız var. Çekilişte arkadaşlar. Bunu kazanmak için yapmanız gerekenler e, alta şifreniz, şifreniz değil de işte alta e, bir brainrot çalın etiketi yapın. Yani oyunu bağlantıyı kopyalayın var ya oyun şey kısmında. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar, şöyle bir şey var. Mobilde daha farklı. Ben mobilde bilmiyorum nasıl kullanıldığını. Ben şu an şeyden oynuyorum, bilgisayardan. Yani mobilde farklı yerdendir büyük ihtimalle. Şu an ben çünkü bilgisayardan oynuyorum. Böyle çıktığımızda şöyle bir tuş var. Bağlantıyı kopyala diye. Üstte oynama butonunun yanında hemen.
Oraya basın, bağlantıyı kopyalayın. Sonra gidin e, yoruma onu yapıştırın ve adınızı adınızı yazın. E, sonra da abone olun, like atın. Bitti. Ve bildirimleri açın tabii ki. Sonradan öd- çekilişe otomatik olarak girmenizi sağlıyorsunuz. Bu arada moderatörler de bakıyor yani. Eğer olmazsa yok. Bu arada arkadaşlar, Robux çekiş, çekilişimiz de olacak. Onu da bekleyin. Bu çekilişten sonra hemen Robux çekilişimiz olacak. Ve Toilet Tower Defense çekilişlerimiz de var. Orada Titan T V Man gibi, Old God gibi, üç elmas gibi çekilişlerimiz olacak. Hediyelerinizi de göndermeyi unutmayın oraya. Oradan çekiliş, orada da çekiliş var. O çekilişe de kazanmak için, katılmak için yine aynı şeyleri yapmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar, anladığınızı düşünüyorum. Bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.